Selam, doğum günüm artı 100 kutlaması Defne'nin bilekliği. PlayStation oynuyoruz. Video izleyeceğiz. Tekrar oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Şimdi partime götüreceklerim böyle cupcake standları. Duruşu böyle. Bardaklar. Pembe bardak. Bir de böyle şeffaf bardak. Umarım telif yemez. Şapkam, yani daha doğrusu şapkaları. İki çeşit var. Böyle ışıklı bir yüzük. Böyle ışıklı bir gözlük. Ve diğer gözlükler. Burada şimdi bakım yapıyorum. Bakım ve mini bir makyaj. Makyaj bile denmez hatta. Çantam bu. Cupcake standlarını tabii burada göstermeyi, cupcake'leri burada göstermeyi unutmuşum. Yani cupcake kaplarını. Kusura bakmayın. Çantama atacaklarım bunlar. Tel tokalar ve gidiyoruz Defne. Yapamadığımız o yıldız. Evet, hediyelerimi açtık. Bana gelen en tatlı şey.
Üfleyeyim mi?
İki tane pasta istedik, evet.
Biraz müsaade edin. Ailece çekilsinler.
Çünkü neden? Ve pastalarım ayıcıklıydı. Bu şekilde buradan daha net görünüyor.
Yine tesisat lazım.
Bye bye.
Nereye bağlı?